Merhaba çocuklar, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeniniz Nesrin Döner. Bu dersimizde LIGHTBOT programındaki robotumuzu kodlamaya devam ediyoruz. Eğer lightbot nokta com web sayfasını açtıysanız ve hazırsanız hadi başlayalım. Bir önceki dersimizde birinci bölümün beşinci aşamasını tamamlamıştık. Bu dersimizde birinci bölümün altıncı aşamasıyla kodlamaya devam ediyoruz. Evet, altıncı aşamaya tıklayalım. Evet, ç- çalıştıralım ve birinci bölümün altıncı aşamasını kodlamaya başlayalım. İlk olarak hedef karelerimi belirleyeceğim. Bakın, burada iki tane hedef karem var. Robotun bu iki hedef kareye ulaşıp ikisinde de ışığını yakmalı. İzleyeceği yolu belirleyelim birlikte. Evet, çok güzel. Robotum buraya çıkıp buradan ilerleyip ilk olarak bu mavi karede, daha sonra ilerleyerek bu ikinci karede ışıklarını yakmalı. Hadi başlayalım. Robotum ilk olarak ne yapmalı? Zıplayarak yüksek olan kareye çıkmalı. Evet, bir zıplama kodu ekleyelim ve bunu çalıştırarak test edelim. Çok güzel. Şu an robotumun önünde bir kare yok ve bu yanında da kare yok. Robotum bu yöne doğru dönmeli. Bu onun hangi eli oluyordu? Çok güzel. Bu onun sol eli. Sola dön kodunu ekleyelim ve bir adım ilerletelim. Bu kareye gelebilmesi için bir adım ileri. Hadi test edelim bakalım. Çok iyi. Mavi karemiz yüksekte. Evet, zıplayarak bu mavi karenin üstüne çıkmalı. Bir zıplama kodu ve ne yapmalı? Bu mavi karede ışığını yakmalı. Bakalım doğru gidiyor muyuz? Test ediyorum. Çok güzel. İlk hedefe ulaştık. Ve robotumuz bu eline doğru dönmeli. Bu onun hangi eli oluyordu? Evet, sol eli. Sola dön kodunu ekledik ve sola dönüş yaptıktan sonra bir, iki kare ilerlemeli. bir, iki tane ileri yürü kodu ekledik. Bakın, çalıştıralım, test edelim. Evet, çok güzel. Robotumuz şimdi bu eline doğru dönmeli. Bu onun sağ eli oluyor. Sağa dön kodunu ekledim ve aşağıdan yukarıya doğru zıplamalı. Hadi test edelim bir daha.
Evet, çok güzel. Ve mavi hedef kareye ulaşması için bir adım ileri kodu koyalım ve burada ışığımızı yakalım. Bakalım kodlamalarımızı doğru bir şekilde yapmış mıyız? Evet, süper. Birinci bölümün altıncı aşamasını başarılı bir şekilde tamamladık. Hadi devam edelim. İleri yeşil düğmesine tıklayalım. Evet, birinci bölümün yedinci aşamasındayız. Bakalım nasıl bir aşama bu? Evet, dört tane mavi kare, dört tane hedefimiz var. Bu dört mavi kare üzerinde de robotumuz ışık yakmalı. Hadi bunu deneyelim birlikte. Evet, bu kare çok yüksekte. Robotumuz bu kadar yükseğe zıplayamaz. O yüzden bu kareden ilerleyeceğiz. Robotumuzu ilk olarak öne doğru bir adım ilerletelim birlikte. Evet, ileri kodunu koyduk. Çalıştıralım ve test edelim. Evet, şimdi robotumuz bu eline doğru dönmeli. Bu onun hangi eli oluyordu? Evet, harikasınız çocuklar. Bu onun sol eli oluyor. Robotumuz sola doğru dönmeli. Evet, sola dön kodunu ekledim ve test ediyorum. Çok güzel. Şimdi yukarıya doğru zıplamalı ve burada ışığını yakmalı. Evet. Şimdi robotumuz bakalım iki taraftan gidebilir. Buradan da gidebilir. Yukarıdan aşağıya doğru ya da aşağıdan yukarı doğru gidebilir. Kodlamada unutmamamız gereken bir şey var çocuklar. Hedeflere en kısa yoldan en az kodu kullanarak ulaşmalıyız. Bakalım acaba en kısa yol hangisi olacak? İki yolda deneyelim. İlk olarak yukarıdan gidelim. Robotumuz bu eline doğru dönsün. Bu onun sol eli. Evet, sola dön. Yukarıya zıpla ve bu karede ışık yak diyelim bakalım. Çalıştıralım, test edelim. Çok güzel. Evet, robotumuz şimdi bu eline doğru dönmeli. Bu onun hangi eli oluyor? Sağ eli oluyor. Robotumuzu sağa doğru döndürelim ve yukarıdan aşağıya doğru zıplayarak indirelim bakalım. Evet, çok güzel. Işığını yaktıralım. Tekrar deneyelim.
Evet. Şimdi robotumuz buraya doğru dönecek. Aşağıya inip burada ışığını yakacak. Bu robotumuzun sağ eli oluyor. Harikasınız. Sağa doğru dön kodunu verdim. Ve buradan birlikte aşağı robotumuzu zıplatalım bakalım. Çalıştıralım. Doğru gidiyor muyuz? Evet, çok güzel. Hadi şimdi burada ışığını yaktıralım bakalım. Evet, ışığını yak koduna tıklıyorum. Ama bakın kodlamaya ışığını yak kodunu eklemiyor. Fark ettiniz mi sizler de çocuklar? Neden? Çünkü kodlama yeri dolmuş. Kodlama yerini eklediğimiz kodlarla doldurduk. Fakat bir kodumuz eksik kaldı. Bu kodumuzu koyabileceğimiz bir yer kalmadı. Neden? Çünkü yolumuzu uzatmış olduk. Bizim daha kısa olan yoldan gitmemiz gerekiyor. Hadi bu aşamayı en başa alıp tekrar deneyelim ve aşağıdaki yoldan gidelim bakalım. Kodlamaların hepsini gerçekten sıralayabilecek miyiz? Birinci bölümün yedinci aşamasını bakın yukarıdaki bu düğmeden en başa geri alalım. Tıkladım. Evet, tekrar başlayalım. Robotumuzu bir adım ilerletelim. Evet, çalıştırıp test ediyorum. Çok güzel. Robotumuz bu eline doğru dönecek. Bu onun hangi eliydi? Evet, sol eli. Sola doğru dön. Yukarıya zıpla ve burada ışığını yak. Yukarıya zıpla ve ışığını yak. Hadi çalıştıralım tekrar. Evet. Şimdi burada aşağıdan gideceğiz. Demin yukarıdan gitmiştik. Yolu uzatmıştık ve kodlamamız yeterli olmamıştı. Şimdi aşağıdan gidelim. Robotumuz aşağıya doğru zıplasın. Burada ışığını yaksın. Çalıştıralım bakalım. Evet, çok güzel. Şimdi robotumuz sol eline doğru dönecek. Sola dön kodunu koyalım. Yukarıya doğru zıplayacak ve ne yapacak yukarıda? Işığını yakacak. Hadi test edelim bakalım. Evet, çok güzel. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi robotumuz sol eline doğru dönecek. Aşağıdan yukarıya zıplayacak ve yukarıda ışığını yakacak. Aa, evet, yaptık gibi, bakalım gerçekten oldu mu? Hadi test edelim bakalım.
Evet, harikasınız çocuklar. Demek ki kısa yol aşağıdan yukarıya doğru gitmekmiş. Bakın kodlamaların hepsini yapabildik. Harikasınız. Birinci bölümün yedinci aşamasını da tamamladık. Hadi devam edelim bakalım. İlerleyelim. Evet, birinci bölümün sekizinci aşamasındayız. Bakın üç mavi karemiz var. Bu üç mavi karede de robotumuz ışık yakmalı. Gideceğimiz yok belli. Aşağıdan yukarı doğru önce gidiyoruz. Bakalım robotumuz bir, iki. iki kere yukarı zıplamalı. Hadi test edelim. Çok güzel. Bu yolu takip edeceğim çocuklar. Bu yol daha kısa olacak. Siz de diğer yolları daha sonra deneyebilirsiniz. Bu robotumuzun hangi eliydi? Sağ eli. Çok güzel. Sağa doğru dön. Bir adım ilerle. Hadi test edelim bakalım. Evet. Şimdi robotumuz hangi yöne dönecek? Çok güzel. Sola doğru dön. Aşağı zıpla. Buradan aşağı ve ışığını yak. Mavi karede ilk mavi kare çalıştırıyorum bakalım. Evet, çok güzel. Robotumuz buraya doğru dönecek. Sola doğru dön. Bir adım ilerle ve ışığını yak. Hadi test edelim bakalım. Çok güzel. Aşağıdan yukarı zıpla, ışığını yak. Test ediyoruz. Evet ve birinci bölümün sekizinci aşamasını da başarılı bir şekilde tamamlamış olduk. Harikasınız çocuklar. Ellerinize sağlık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu şekilde birinci bölümü tamamlamış olduk. Tüm aşamalarını tamamlamış olduk. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde LIGHTBOT programında ikinci bölüme başlayacağız ve kodlama, kodlamalarımızı oradan yapacağız. Kendinize iyi bakın çocuklar.